İnternette gereksiz vakit geçiren kimselerin maneviyatı kötüye gidiyor. Bu konuda ne söylersiniz? Peygamberimiz buyurmuş ki insanlar varken iki şeyin kıymetini bilmezler. Yok olunca kıymetini anlarlar. Birisi sağlık, diğeri de boş vakit. İnternette zaman öldürenler. Yani şunu bilsinler. Bu zamanın bir hesabı var. Zaman da bir nimettir ve nimetten sual edileceksiniz. لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün, yani kıyamet günü nimetlerden sual edileceksiniz. Nimetlerden biri de zamandır. Ve internette gereksiz işlerle uğraşanlar, zaman kaybedenler, bunlar gerekli işlere zaman bulamıyorlar. Kur'an-ı Kerim Mü'minun suresinde müminlerin özelliklerini anlatırken, sıfatlarını anlatırken müminler kimlerdir? Kat eflahal mu'minun. Müminler kurtulmuşlardır. Kimdir bu müminler? Ellezine hum fi salatihim haşi'un. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. İnternette gereksiz işlerle uğraşanlar namazda huşu muşu elde edemez. Televizyonda gereksiz ve kötü şeyler izleyenler huşu muşu beklemesinler. Huşu ucuz değildir. Bakın Kur'an-ı Kerim müminlerin vasıflarını anlatırken namazlarında huşu içindedirler dedikten sonra ikinci olarak bunu söylüyor. Boş işlerden yüz çevirirler. Sonra وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar ki zekatlarını verenlerdir buyuruyor. Bakın namazla zekatın arasına bunu sokmuş. Normalde Kur'an'da namazla zekatın arası ayrılmamaktadır. اَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. Namazı kılın, zekatı verin. Hep böyle geçer Kur'an-ı Kerim'de. Allah namazla zekatın arasını ayırmaz. Bir tek burada ayırıyor arasını ve araya bu meseleyi sokuyor. Onlar ki, o müminler ki boş işlerden yüz çevirirler. Yani o kadar önemli ki namazla zekatın arasına girdi yani. Bir de oralarda gereksiz zaman geçirenler zamanla zamanla ister istemez gözü haramlara kaymaya başlıyor ve pis şeyleri izlemeye başlıyor. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor, zina etmeyin demiyor. Ne diyor? وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zinaya yaklaşmayın diyor. İşte bu yaklaşmaktır. Bir gün bakarsın, iki gün bakarsın, üçüncü gün o yola girersin. Bakmayacaksın. İnternete hiç girmeyelim mi? İnternete sadece Allah yolunda mücadele kapsamında girin. O da cihat sayılır. Bir davanız olmalı. Davamız var, bir mücadelemiz var, bir kavgamız var. Bunun için girersin, dünya aleme duyurursun. O zaman bu ibadet olur, bu cihat olur. Ama sen keyfi orada saatler geçiriyorsun. Bu lağvdır. En iyi ihtimalle mekruh işlemiş oluyorsun. Yerine göre de harama düşüyorsun. Bu şekilde bir, bir kere başarısız bir insan olursun. İki, maneviyatın kötüye gider. Sen oralarda gezmişsin, saatlerce zaman geçirmişsin, sonra kalkmışsın Allahu Ekber. Ne Allahu Ekber? Sen bu namazdan hiçbir şey anlamayacaksın.
Soruyorlar bazen, hocam nasıl huşuyu elde edebiliriz? Namazı huşu ile kılabiliriz. Sen namazı boş ver de namazdan evvelki halini bana bir söyle hele. Senin namazını huşu ile olması için namazdan evvelki halinin ona göre güzel olması lazım. Sen namazdan evvel ne yapıyordun? Nasıl huşu bekliyorsun ki sen namazda? Namazdan evvel ne yapıyordun? Kur'an mı okuyordun? Kitap mı okuyordun? Birine İslam'ı mı anlatıyordun? Mücadeleden mi geldin? Ne yapıyordun? Film izliyordun, internetteydin vesaire. Sen ne huşusundan bahsediyorsun ya? Huşu kim? Sen kim? Huşudan fersah fersah uzaksın. Kişinin namazda huşuyu elde edebilmesi namazdan önceki haline bağlıdır. Telefonları atalım mı? Hayır. Düzgün kullanın. Zamanınızı altın gibi kıymetli bilin. Sahabeden birisi öyle söylüyor. Biz öyle kimselere yetiştik ki onlardan malını isteseydin verirdi, zamanını isteseydin vermezdi. Altını varsa isteseydin verirdi, altına kıymet vermezdi. Zamanını isteseydin vermezdi. Biz böyle insanlar tanıdık diyorlar. Yani kötü işlerle uğraşmak iki kötü ise boş işlerle uğraşmak da bir kötüdür. Yani kötüdür. Kötü değil zannetmeyin. Boş iş ama olsun hoşuma gidiyor diyemezsin. Boş iş kötüdür.